Yasak sonrası her yer böyle mi yani? Balık alınıyor şu an. Balık aşkıyla mı çıktınız evden? Şimdi böyle bir şey. Küçük tefecik işi dolu küçük bir şey arıyordum biliyor musunuz? Böyle. Ay küçük süpürgeye bak. Küçük müsün sen? Ay lastiğini yiyeceğim seni. Size bir ortak fotoğrafımız olsun mu arkadaşlar? Böyle bir şey çıktı ve sadece salon. Sadece salon. Bir ev bakmaya geldim. Buradan giriş var. Şurası mutfağı bayağı büyük. Salon da bayağı büyük. Manzarası bayağı. <laughs> Peki videonun sadece bayağı olması. Selam arkadaşlar. Bugün karantina olmayan bir gün. <laughs> Yani sokağa çıkma yasağı olmayan bir gün. Ama hava çok sıcak. Yani <laughs> gerçekten videoları böyle girmek ben de istemiyorum ama hava dün çok güzeldi, bugün çok sıcak. Yani şey mi yapıyor acaba? 2 gün iyi, 2 gün kötü. Acaba ya öyle mi oluyor? Yarın da mı kötü? Hazırlanıyorum. Babama geçmem lazım. Araba ihtiyacı varmış, onu vereceğim. Vermişken bir de gidip bir klimayı <laughs> açarım diye düşündüm. Çok sıcak, gerçekten inanılmaz sıcak. Bugün bilmiyorum olacak mı olmayacak mı tam emin olamadım ama Akgün'e ev bakacağız aslında ama Akgün'e ulaşamıyorum. Ki ben ev bakmaya bayılırım. Biliyorsunuz emlakçı olduğumdan dolayı bayılırım yani. Bugünkü ritüellerimizi yapalım bir. Hemen bakalım. Bakalım bu sıcakta saatte 12.30, ne 12 ya 1.30 galiba. Şimdi tekrar bakalım. Balkon temizleyen var mı diye bakıyoruz her zamanki. Evet, bu sıcakta ve aklı olan balkonda temizlemez zaten. Bu sefer gerçekten kimse balkon temizlemiyor. Yoldaki çalışma vardı. Yoldaki çalışma devam etmekte ama yol <laughs> çalışması öbür tarafa gittiği için ben değil artık öbür tarafta, burası büyük bir site ya, öbür taraftakiler düşünsün artık, ben kurtardım. O kadar kötü durumda ki ev, ev değil bir ahır oldu yine her zamanki gibi. Halledeceğim, onu da halledeceğim ama onu başka bir zaman <laughs> halletmeyi planlıyorum. Şimdi daha böyle daha mutlu şeyler yapacağım. Bugün Akgün'e ev bakacaktık aslında buradan ama Akgün'e ulaşamadım. Daha doğrusu onun bir bankayla işi vardı. Sabah o işi halletmeye gidiyorum diye yazmış. Sonrasında ona ulaşamadım. İnşallah halletmiştir gerçekten. Bir aydır bir sorunumuz var. Bir aydır yani. Bir aydır nasıl çözülemez ama bir aydır dedim bakmayın. Bu sokağa çıkma yasağı işte falan oluyor ya. 4 gün 4 gün zaten onlar iptal. Zaten ondan öncesi günler yarım gün çalışıyor bankalar falan. Bir türlü halledemedik açıkçası. Böyle üzücü şeyler. O bir taraftan da hazırlanmaya çalışıyorum. Üzücü şeyler. Sonra ben dün benim evimde boya aynası yok. Asansördeki aynada kendi üzerime giydiğim tişört bana böyle aşırı bol geliyordu. Ben zaten o yüzden hani bol tişörtler giyeriz ya, o yüzden giyiyordum. Aynaya bir baktım, tişört üzerime maşallah skin olacak <laughs> yakında yani, öyle bir şey. Aşırı tadım kaçtı ve Akgün'le yemek yememeye karar verdim. Çünkü o şimdi şişman salması diye bir şey vardır. Ne kadar salsa da çok salmaz. Yani yer ama çok fazla yemez. Ama böyle hani daha önce böyle bir şey yaşamamış insanlar salınca çok salıyor yani. Böyle bir şey yok. Hani sabah böyle cipsle falan açıyor gününü. Eve aldığım hiçbir şey kalmadı bu arada. Gerçekten. Ne yedim biliyor musun? O kadar şey alındı eve. Ondan sonra tekrar alındı falan yani öyle. Ben bir tane eti karam yedim. <laughs> Bir de çok güzel Bir bisküvi keşfettim. Dur bakayım çöpü buralarda mı? Hazır dışarı çıkmışken düzgün bir siyah gıda boyası arıyorum. Bulamıyorum. Saçma şeyler yaşanıyor bu hayatta. Şimdi bakıyorum şu balıma mama, balıma kum, gıda boyası. Eve artık hiçbir şey almayacağım. Açlıktan ölmek <laughs> istiyorum. Sinirim çok bozuluyor ya. Ay şuna bak ya. Baksana şeklim meklim kaymış ya. Bu yasaktan hemen sonrası bilmiyorum her yerde böyle mi? Pazar oluyor. Arka taraftan gidelim, sonra dedim ki Elif bugün dedim pazar vardır. Size söyleyeyim mi, o kadar korkunç ki. Yasak sonrası buranın hali o kadar korkunç ki. Hani bankaların önündeki kuyruk, şu an yol gitmiyor. Asla gidemiyoruz. Çünkü her yerde bir satıcı, her yer insanlar sanki kıtlıktan çıkmış gibi bir aç sefil yani. Yani seyyar satıcılar mı dersiniz, o kadar çok insan var ki gerçekten. Bir Taksim'i aratmıyor yani. Ben de bir pazara mı geldim? <laughs> Ben niye mesela pahalıya alıyorum? Ben de gideyim pazara. En son pazara ne zaman gittin diye sor. Sor yani. İnan bilmiyorum. Hani o kaç sene oldu acaba? Niye gitmeye bırakmışız acaba pazara? Bir de söz verdiğim zaman yani atıyorum şu saatte buradayız gibi. Yani bak söze saat yok mesela. Şu an verilmiş saat yok ama ben çok gerginim. Hani gerginim. Yetişemeyeceğim diye gerginim. Sanki böyle bir söz verdim ve onu tutamıyormuş gibi hissediyorum ve çok geriliyorum. Ben zaten bu maskeyi de niye taktıysam arabanın içine tek başıma. Neyse. Böyle bir şey. Bu arada gideceğim mesafe bak, benim evimden annemin evi arabayla kaplumbağa hızında gitsem 5 dakika <laughs> sürer gerçekten. O kadar yakın bir ev tuttum ben. Ama her böyle küçük semtin böyle bir yolu olur böyle. Bu yol gitmiyor yani. Size soruyorum arkadaşlar, her yerde bu yasak sonrası bu halde mi? Tabii büyük şeyleri sormak <laughs> zorunda kalıyorum bu durumda ama hani yasak sonrası her yer böyle mi yani? Mesela şu an balıkçı var ve balık alınıyor şu an yani. Balık aşkıyla mı çıktınız evden? Benim yarım. Bir de böyle şey yuvarlayarak konuşuyormuşum bana öyle. Aa. Şu kız gerçekten klima yüzü göremeden yine evlere gidiş mahsur kaldı yani. Tam eve gittim, babamı aradım. Baba dedim arabayı getirdim. Al arabayı. Yok dedi, ben ablanla ev, bu evlerle ilgili başımızın ailecek belada olması, ev bakmaya gidiyorum dedi. Onlar oraya geçtiği için ben de onların yanına geçtim. Bir ev baktım. Hatta hemen evi koyuyorum. Böyle bir yer. Burası yatak odası biraz küçük geldi bana. Şurası kıyafet odası ama yatak odası küçük yani. Sadece yataklık bir alan. Banyolarını çok beğendim. Şurayı çok beğendim. Şundan bana da lazım gençler. Şundan çok lazım bana. Nerede yapmışlar bunu? Çok bundan istiyorum ya. 3+1 bir ev burası.
Kız mı? Erkek kız.
Nerede?
Siz onu iyi bitirmişsiniz.
<laughs> Tabii bu ev satılık bir ev yani kiralık değil. Bugün biliyorsunuz Akgün'e ev bakacaktım. Akgün'ün şans dediğim işleri hayırsız çıktığı için gerçekten bu çocuğun üzerine inanılmaz bir şey var yani. Bir bela var, hani bir beddua var. Benim okumamla da <laughs> geçmiyor bence. Bunlar olurken ablam da ev bakıyor. Hem satılık hem kiralık. Acaba alsam mı kirada mı otursam kafası biraz. Ne güzel bir kafa, Allah'ım hepimiz o kafa nasip etsin. <laughs> Allah'ım neyse. Böyle. O arada da bak bitmiyor action'lar da bitmiyor. O arada da süpürgemi almışlar. Süpürge almıştım ya, sen oradan bir çık. Çık tuvalet kedisi seni. Trendyol'dan süpürge almıştım. Philips'in süpürgesini almıştım. Hatta size söylemiştim. O gelmiş. Daha doğrusu o benim süpürgem bu karantina öncesi geldi. Ama annemlere gelmiş. Daha yeni alabildim. Ev zaten rezil halde olduğu için bugün süpürge denemesi yapacağız. Baktığım evlerde ben onu da çektim gerçi. Baktığım evdeki bir banyo dolabını çok beğendim. O dolabın aynısından istiyorum. Gören, bilen, duyan varsa yazabilir. Çok aynısından istiyorum. Bu tahta desenli böyle dolap böyle geçişli. Neyse. Şimdi böyle bir şey. Zaten küçücük tefecik işi dolu küçük bir şey arıyordum biliyor musunuz? Böyle yer kaplamayacak. Küçük. Küçücük bir şey. Bu da inşallah öyle bir şeydir. Philips'in de süpürgelerini çok aşırı övdükleri için onu aldım. Aslında var ya fakir vardı. Onun da bir Aydın var ya benim. O dedi ki fakire bir baksana falan dedi. Ona falan da baktım da şikayetim var ya oraya <laughs> muhakkak girin yani. Ona bir baktım. Bayağı bir şikayet var. Buna büyük bir şeymiş. O yüzden alamadım. Güvenemedim yani. Kız hani küçüktü bu? Bayağı büyük de bir şey. Oo. Küçük küçük yazmışlar da hep. Ay küçük süpürgeye bak. Küçük müsün sen? Ay lastiğini yiyeceğim seni. Hemen burada şeyleri var. Süpürme aparatları var. Ha, şöyle bir şeyi. Peki hiçbir şeyin hani konuşamamam. Peki bunu bilmemem. Bu hiç burada küçük falan da değilmiş yani. Bu en küçük modeli. Fiyatı biraz fazla uygundu. O yüzden hatta annem bir ton beni azarladı. Niye o kadar ucuz şey, ucuz dedim de kaç lira olsun? 590 lira mı? Öyle bir şey. Ama hani süpürgeler biraz pahalı oluyor ya. Ay çok tatlı. Bu hiç küçük değil. Tabii normal süpürgeler hani büyük mü olur bilmiyorum. Bak benim süpürgem bu kadar. Büyük bir süpürge değil <laughs> bence. Büyük bir süpürge. Bilemiyorum. Bunun nesine küçük demişler acaba? Allah Allah. Şimdi bu süpürge nereye bağlı? Bu buna mı bağlanıyor? Şu mu buna bağlanıyor kız? Acaba? Buna bağlanıyor. Tamam. Bu da buna mı? Şöyle mi? Yok. Allah. Şöyle. Şimdi kullanım kılavuzunu okuyayım diyeceğim, bana kızacaksınız ama bazı şeyler ilk kullanımda böyle okumak gerekiyor. <laughs> Ama tüylerinden çok bunalmıştım, iyi oldu. Şunlar, şu çok çok lazım olan bir şey. Balın üzerini böyle süpürmek istiyorum. Öyle. Süpürgeleri en çok ben sesine merak ediyorum. Bakalım Allah. Haydi gidiyoruz. Gel kız. Bu benim kızım olsun. Kızım. Kız sesi de yok. Oha, süper süpürüyor.
Süper süpürüyor ya. Bakın hemen balımın tüyleri. Sesi de bu arada fazla değil. Hep bana şey yazmışlar, hani yorumlara bakarak alıyorsunuz ya. Ortalama falan ama bence ortalamanın altında bayağı. Güzel, beğendim. Yani böyle evi çok büyük olmayanlar varsa, ki benim evim büyük değil yani. Çünkü böyle 3+1 böyle büyük evlere daha büyükleri gerekiyor. Sizin de bir ortak fotoğrafımız olsun mu arkadaşlar? Şöyle. Hadi beraber fotoğrafımız olsun. Dün bir fotoğraf çektim ama çok kötü, size gösteremem. O yüzden bunu çekeceğim şimdi. Bunu da birazdan gösteriyorum. Ay ben ne salam. Ben orada kendimi şu kamerada görüyorum diye hani öyle çıkacak sandım. Ay yapmam gereken şey neydi biliyor musunuz? Sizi böyle alıp buradan böyle çekmekti. Ay çok gerizekalıyım ya. Çıkandır biraz da canlansın da. Hani böyle çıktı. Ay çok salak. <laughs> Dur dur bir tekrar çekelim. Kaldı 3 tane. Bir tane tam muzu nasıl kestin Elif? Hiç utanmadın mı diyenler için. Muzum çürümüştü arkadaşlar. Yani gerçekten yarına dayanmaz o muz. O yüzden şöyle koydum. Salak gibi çektiğim. Yeah, bu çok tatlı olmuş. Bayıldım buna. Dur bunlar biraz daha şöyle beklesin. Ne oğlum git ya. Arkadaşlar sadece salonu süpürdüm yani. Gerçekten sadece böyle inanın böyle dip köşe bile süpürmedim. <laughs> Ay çok kötü bir manzara. Vallahi birazcık terledim ama. Ya gerçekten dip köşe bile de yani şu koltuğu çekmedim. Öyle söyleyeyim. Şunu falan çekmedim yani. Böyle bir şey çıktı ve sadece salon. Sadece salon. Bu balımın kafasına <laughs> bunu koymak istiyorum. İnanamadım yani. Bunlar ne böyle? Oha, çok mutlu oldum. Gerçekten yaptığım en mantıklı alışveriş falanmış. Süpürge önemli ya. Vallahi çok üzüldüm. Ya çok üzüldüm derken hani çok mutlu oldum aslında. Sadece salonun dandik temizlemesinden çıkan toz bu. İnanamıyorum. Şimdi bunu çöpe atayım. Oha. Ve hepsi balımın tüyü. Balım! Çocuğum ya inanamıyorum, şoktayım. Emlakçı aradı. Bir tane ev varmış, ona bir bakın dedi istiyorsanız. Bakayım, hem ablama hem Akgün'e aynı anda ev bakıyorum. Severim ev bakmayı. Bu sitedenmiş zaten. Yine bir ev bakmaya geldim. Buradan giriş var. Şurası mutfağı bayağı büyük. Benimkinin daha büyüğü. Burası salonu. Salon da bayağı <laughs> büyük. Şöyle bir yan balkon var. Küçük balkon diyorlar buna. Burası böyle sonuna kadar evi komple şöyle dolaşıyor. Ve manzarası bayağı. <laughs> Peki videonun sadece bayağı olması bayağı iyi. Bak ben kendim...
Kendimi gösteremiyorum. Neyse şurada deniz falan görüyorum. Garip bir yer. Kıskandım. Şuradan böyle köprüye bağlanıyorsunuz. <laughs> Kıskandım yani. Keşke ben de burada otursaydım. Şurası sitenin için falan görüyor. Çok güzel, çok beğendim. 23. katta. 3+1. Dur bir dakika. Şöyle gidiyoruz. Şu içeriden gireyim. Bütün odaları ufak da olsa bir balkona çıkıyor. Bayağı çok, <laughs> bayağı çok beğendim yani. Çok güzel. Burada benimki gibi bir ardiye de dolap falan var. Şöyle. Şurası küçük odası. Şurası bir çık daha büyük odası. Arkadaşlar ev mi değiştirsem ne dersiniz? <laughs> Burası da yatak odası. Yatak koyuyorsun. Şuraya da çok güzel bir dolap yapılabilirmiş. Böyle açık dolap olur ya şöyle. Ay çok çok beğendim. Şurası ebeveyn banyosu. Buraya bakınca aklıma ne geldi biliyor musunuz? Bakmıştım bu siteden. Adam vermemişti yani kirasını. Son anda 500 lira daha arttırmıştı. Aklıma o geldi. Çok beğendim. Hem ablama hem Akgün'e aynı anda bakıyorum ve manzarası bayağı iyi. Bakılıyor. Fiyatı da şey. Söylesem <laughs> bayağı Akgün'ün kirası söyleyeyim. Benimkinden 1000 lira daha fazla. <laughs> Arkadaşlar şimdi ben evdeyim. Birazcık hastayım. Neden bilmiyorum ama midem çok kötü. Sadece sabah yediğimiz hani gevrek var ya, onu yedim ama midem çok aşırı kötü. Ben <laughs> gevrek yedikten sonra midem bir kötü oldu. Evde de ilaç yoktu. Daha sonra ev bakmaya gitmem gerekiyordu. Bu arada evi beğendiniz mi? Çok güzel değil mi ev? Öyle ev bakıyorum yani. Ben ev bakmayı zaten çok severim. Hazır bakılacak ortam. Burada leke mi var? Aşkolar. Leke mi acaba? Hazır bakılacak ortam gelmişken hemen gidip baktım. Yani size de çekeyim göstereyim dedim nasıl falan diye. Saat 1 falan. Bir durgunlaştım. Midem çok kötü. Baya baya kusacak gibiyim yani. Garip bir gündü değil mi? Bazen böyle bana işte her gün vlog çek diyorsunuz ama mesela bu benim bir günlük bir halim. O kadar saçma bir gündü ki. Ne yaptım ben bütün gün? Nothing ya. Hiçbir şey. Ne yaptım? Ben de inanın kendime bunu soruyorum. Allah'ım çok tatlı bir çocuksun yani. Patilerin pıt pıt geçer mi şuralarına? Arkadaşlar benim bir günlük vlogum bu kadardı. Eğer beni desteklemek isterseniz abone olabilirsiniz. Ve kanalıma like atabilirsiniz. Abone ve videoma da like atabilirsiniz. Başka videoda görüşmek üzere. Öpüyorum. Bay bay. İşte balım. Balım.